Ben de seksen beşten sonra Kayseri Lisesi'nden ayrıldım. Başka okullarda veya başka branşlarda çalıştım. Şimdi değerli arkadaşlar, e, okullarımızdan müdürler ayrılır, yerine yenileri gelir. Öğretmenler emekli olur, yerine gençleri gelir. E, öğrenciler sizler gibi mezun olur, tahta sıralarını başka arkadaşlarına devrederler. Yani bu havuzun suyu sürekli değişir. Ancak bu havuzun dibinde değişmeyen tek şey vardır. O mavilik, masmavilik. İşte o mavilik Atatürk'ün gözlerinin maviliğidir. O değişmeyecek. Kimse değiştiremeyecektir onu. Çıkardı, evet. Ve bu coşku ile bir Kayseri Lisesi Marşı ile başlatabilir miyiz bu toplantımızı? Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alıyor musun?
Saygıdeğer arkadaşlarım, hepinizi ayağa alayım mümkünse. Lisesinin nura koşan gençleri, Anadolu'ya güneşler taşıyacak, güzel Anadolu'ya güneşler taşıyacak. Bu mefkure oldukça azmimizin rehberi, bu mefkure oldukça azmimizin rehberi, cehalet olacak, ilmi ben yaşayacak, cehalet olacak, ilmi ben yaşayacak. Güçlüyüz, kuvvetliyiz, imanlıyız hepimiz. Yaşasın genç Türkiye, yaşasın mektebimiz, yaşasın genç Türkiye, yaşasın mektebimiz. İsmet Asrımızda teşekkür, namına her ne varsa, asrımızda teşekkür, namına her ne varsa, biz ona varacağız. Bir hamlede bir hızla, biz ona varacağız. Bir hamlede bir hızla. Hangi bir vanimizin bu
Karşılasa hangi bir manisi bu yolda karşılasa and içtik yıkacağız irfanımızda, and içtik yıkacağız irfanımızda. Güçlüyüz, kuvvetliyiz, imanlıyız hepimiz. Yaşasın genç Türkiye, yaşasın mektebimiz, yaşasın genç Türkiye, yaşasın mektebimiz. Teşekkür ederim.